Karanlık bir gecede yine düştün peşime. Yalnızlığın son noktasına geldi yüreğim. Hasret dolu bekleyişlerin, yarına umutla bakan gözlerimin feryadı bu. Bitsin artık bu hasret. Gel ne olursun. Yaralı bir kuş misali, kanadı kırık, yorgun bedenim. O tatlı gülüşünün ve kara gözlerinin isyanı olsun bu haykırış. Bitmek, tükenmek bilmeyen arayışlarımın tek sahibisin. Hadi gel, yeter artık. Densiz geçirdiğim günlerin hesabını sor artık. Haykır dünyaya, isyan et, vur, dök, kır ama gel artık.